İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi dolu dolu, kıymalı, yumuşacık, harika bir mantı tarifiyle geldim. Sizleri bekletmeden hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma 4 bardak un aldım. Bardak ölçüm 200 mililitredir. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Unun ortasını açtım, çukura yumurtamı da ilave ettim. Malzemeler bu kadar arkadaş. Çok kolay ve çok basit. Hemen elimle şöyle yumurtamı açtırdıktan sonra suyumu ilave ediyorum. 4 bardak una 1,5 bardak su kullandım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi mantı hamuru çok yumuşak olmaz. Biraz sert olması gerekiyor. Onun için unumuzun kalitesine göre, elimizin ayarına göre kontrolle ekleyelim suyumuzu ki toparlamakta zorluk çekmeyelim. Gördüğünüz gibi ikinci bardağımın yarısı kaldı. Hemen şöyle hamurumu güzelce yoğuruyorum. Toparladığım hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Orada da yoğuruyorum. Ben buraya da 2 kaşık un attım arkadaşlar. Tezgah üzerine atıp hamurumu toparladığım unla beraber 4,5 bardak un kullanıyorum. Şöyle hamurumuzu yumruklaya yumruklaya eze eze bir güzel yoğuralım. Özlü bir hamur olmasına gayret edelim. Ne kadar özlü yaparsak hamurlarımızı, hamur işlerimizden o kadar memnun kalırız. Ben hamurumu yoğurdum hemen. Ortadan ayırıp ikiye, tekrar ikiye ayırıp toplamda 4 beze yapıyorum arkadaşlar. Ben çok sık sık yaptığım için mantıları 3-4 beze çok yormadan kendimi dolabıma sık sık yapıp atıyorum. Çocuklarım da çok sevdiği için hiç bitirmemeye çalışıyorum dolabımda. Sizler de yapın arkadaşlar. İşiniz olmadığında 3-4 beze tutun. Çok beze tutmanıza gerek yok. Gücünüzün yettiğinde çok vakit harcamadan 3-4 bezeyle 3-4 poşet, bir beze bir öğünlük olabiliyor. Hemen kıymama geçelim. İç harcını hazırlayalım. Benim 250 gram az yağlı kıymam var. 1 çay kaşığı karabiberim, 1 çay kaşığı tuzum ilave ediyorum. Ve üzerine bir orta boy kuru soğanı rendeleyip kıymamızı da güzelce yoğuralım. Kıymamız yoğrulurken hamurlarımızı da dinlenmeye aldık.
Hamur işlerimizde bezelerimizi muhakkak dinlendirelim. Dinlenen hamurlarınızı her zaman için çok güzel işlersiniz yaparken. Ben kıymamı da hazırladım. Hemen masama aldığım unumu, bezemi ben oklavayla açıyorum. İsterseniz merdaneyle de açabilirsiniz. Ben oklavayı tercih ettim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, videomu buraya kadar izlediyseniz, beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilginiz varsa bunu da benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız, tariflerimi de beğeniyorsanız, sevdiğiniz kişilerle de sosyal medyadan paylaşarak bana destek olursanız gerçekten çok minnettar kalırım sizlere. Ben bezemi açtım. Önce enine sonra boyuna kareler halinde kesiyorum. Karelere böldüğümüz bezemizi yufkamızın karelerin ortasına hemen gördüğünüz gibi birer parça kıyma koyuyorum. Karelerin büyüklüğünü siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İster büyük ister küçük. İçinin dolu dolu olacak şekilde kıymalarını da koyuyoruz. Ve ben hemen şekillendirmeye başladım. Arkadaşlar çok kolay bir şekil vermesi var ve çok zevkli yapılıyor. Ben bunu öğrendiğimden beri yıllardır tek mantı çeşidi yapıyorum. Hepsinden kolaydır bunu. Ya üçgen ya da böyle yapıyorum arkadaşlar. Bir gün inşallah üçgeni de yaparım sizlerle. Ama biz bunu daha çok sevdik. Çocuklarım da ben de bunu daha çok sevdik gerçekten. Gördüğünüz gibi böyle ikiye katlayıp katladığınız kısmını geri çevirerek ters olarak uçlarını yapıştırıyorsunuz. Bu kadar basit. Şapka gibi oluyorlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok cici oluyorlar. Yapın, deneyin. Gerçekten bana dua edeceksiniz. Hazır aldıklarımızın içinde ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Daha çok soyalı. Onun için daha sağlıklı, daha lezzetli yemek istiyorsak, evimize kendimiz yaparsak inanın daha mutlu olacaksınız. Siz de ev halkınızda. Ben ilk bezemi bitirdim. Hemen tepsime alıyorum. Unladığım tepsime sıralıyorum ve buzluğa kaldırıyorum. Bir beze daha açana kadar buzlukta durması yeterli. Ben bir bezemi daha açtım. Hemen kesiyorum. Açma bölümünü sizlere göstermedim.
Yufka açarak videomu doldurup da sizlerin değerli vaktini almak istemedim. Hemen onu da enine ve boyuna kareler halinde keserek kıymalarını koyuyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Ben sadece iki tanesini gösterdim size arkadaşlar. Yine aynı tekrar size şeklini gösteriyorum. İlk etapta zorlanabilirsiniz ama gerçekten pratik, kolay bir tarif. Eğer elinize alıştırırsanız siz de sık sık yapacağınızdan eminim. Kanalıma girip ziyaret ederseniz arkadaşlar, soslar, mantılar, börekler, çörekler, bir sürü tarifim var. Yapmak istediğinizde açıklama bölümünü hepsine yazıyorum. İnşallah oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Ben hemen tenceremi ocağıma aldım, suyumu kaynattım. Bir tabak mantımı hemen haşlıyorum. Pişme süresi 7-8 dakika arkadaşlar. O kadar kolay bir pişimi de var ki. Hamurunu çok kalın açmıyoruz, çok ince de açmıyoruz. Hemen 7-8 dakikada haşlanan mantımı çıkardım. Tavama bir kaşık tereyağımı alıyorum. Tereyağım eridikten sonra hemen mantımın üzerine sade yağdan böyle alıyorum salçalamadan önce. Bir de böyle yaparsanız arkadaşlar inanın muhteşem bir lezzet, doyamayacaksınız yemesine. Böyle karıştırıp hemen tavamıza bir tatlı kaşığı salçamızı alalım. Salçamızın çiğ kokusu çıkana kadar şöyle bir karıştıralım. 2-3 kaşık kadar su ilave edelim üzerine salçamızın koyuluğunu açmak için. Sosumuz oldu. Kıvamı da böyle olacak arkadaşlar. Çok sulu değil, çok kolu değil. Hemen ben mantımın üzerine de yoğurdumu koyuyorum. Üzerine sosunu döküyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket versin. Ben videonun sonuna gelmek üzereyim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Afiyet olsun.